O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Rory, bir tur daha. Rory yarış arabam. Rory o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Rory, arkandalar. Hadi bakalım. Rory yarış arabam. Rory o bir numaram. Rory o bir numara.
Pembe suçlanıyor. Çok güzel bir gündü ve Gümüşkapı yarış pistinde tam bir sessizlik hakimdi.
Alo, alo tamirci Gürbüz.
Aa, aa, alo.
Az önce Bay Karbüratör'le telefonda görüştüm. Arabaların bu haftaki yarış için antrenman yapması gerektiğini söyledi.
Aa, tamam olur. Anlaşıldı Marşa, tamam. Hmm, e, tamam evet. Hepiniz iyi görünüyorsunuz. Hadi canlarım, burası dinlenme kampı değil. Hepinizin egzersize ihtiyacı var. Bugün birkaç etap koşmanız gerekiyor.
Harika! Yaşasın!
Tamam o halde pistte görüşürüz.
Bilgisayar açılsın. Yarış şartları taransın. Ha, hava güzel. Ee, antrenman pisti. Aa, yakıtım azalmış.
Rory, yarış için antrenmana çıkacağımızı duydun mu?
Evet, şimdi öğrendim. Antrenman ya da yarış, umarım ben kazanırım. Uzun zamandır Maxi'yi geçememiştim.
Sana işine yarayabilecek birkaç numara gösterebilirim. Yarışa var mısın? Evet. Sence kazanmak için neye ihtiyacın var Rory?
Vurun, vurun, vurun. Çok büyük güce ihtiyacım var.
<laughs> Güç önemlidir ama her şey değildir. Yeteneğe de ihtiyacın var.
Şuna bak. Ben de böyle şekiller çizebilir miyim sence?
Belki ama çok alıştırma yapmalısın. Oh la la, yakıtım çok azalmış. Burada oyun oynayarak yakıtımı bitirmek istemiyorum. Ah, başarılar Rory.
Ah, ben de kalp şekli çizeceğim. Tıpkı pembe gibi. Ah. Hayır, bu güzel olmadı. Daha geniş bir alana ihtiyacım var benim.
Ah, işte oldu. Ah, ah merhaba Gürbüz ve Çekici. Sahi nerelerdeydiniz?
Affedersin geciktim. Maxi kaportası cilalanmadan gitmeme izin vermedi.
Her zamanki gibi. Bana çok konuşuyor diyebilirsin ama gerçekten bir şey yapılmasını istiyorsan kendin yapacaksın.
Ha, tamam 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 sakin ol sakin ol, kızmana gerek yok lütfen, bak ne diyeceğim.
Hep böyle oluyor. Ah.
İzin ver onunla birlikte pisti ben hazırlayayım. Sen de biraz dinlen, bunu hak ettin.
Tamam o halde. Çok teşekkür ederim. Ah, gidip dinleneyim.
Ah evet, buraya gelmekle çok iyi ettim. Aa, meyve suyunu almayı unutmuşum. Hadi gidelim Zipi.
Aha! İşte geniş bir alan. Yaşasın! Masa... A, a, olamaz. Bu bizim Marşa'nın piknik örtüsüne benziyor. Aa, şimdi çok kızacak. He, hemen buradan gitsem iyi olur.
<gasps> Olamaz. Piknik örtüm. Sandviçlerim. Bu işi pembe yapmış olmalı. Onun lastik izi. Yürü Zipi. Küçük hanım pembeyle biraz konuşsak iyi olacak.
Antrenmana çıkmak için can atıyorsun değil mi? Yapabilir misin?
Bilmem. Ah, ben bilimle iş yaparım.
Ah, merhaba Marşa.
Size de merhaba yaramaz küçük hanım. Bak ve güzelim piknik örtüme ne yaptığını gör.
Aa, ben mi? Ama ama ben onun yanından bile geçmedim.
Ya öyle mi? Yarış pisti kıyısındaki o kalp şeklini gördüm ama.
Onu ben yapmadım.
Pembe, madem bir hata yaptın o zaman neden onu kabul edecek cesareti göstermiyorsun? Ceza olarak da antrenmana çıkmıyorsun.
Ama ama ben yapmadım. Ben yapmadım. Bu haksızlık bana yazık. Ben orada yoktum bile. İşte kaldım tek başıma. Şimdi nerede dostlarım? İnanmazlar, bu olamaz. Ne suçum var ki benim? Ben değildim, yapmam asla. Yapamam öyle bir şey. Şimdi beni bu haldeyken bıraktılar böyle. Bu haksızlık bana yazık. Ben orada yoktum bile. İşte kaldım tek başıma. Hani nerede dostlarım?
Hmm, baksana turuncu. Sen Marşa'yı gördün mü?
Evet. Piknik planını bozduğu için biraz önce bizim pembeyi çok fena azarladı. Sonra görüşürüz Rory.
Of. Şimdi gidip o işi gerçekte kimin yaptığını söylersem Marşa bana çok kızar. Ama benim yaptığım bir şey yüzünden pembenin suçlanması büyük bir haksızlık olur. Of. Marşa'ya söylemek zorundayım. E, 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 Marşa, e, sana benim bir şey söylemem gerekiyor.
Ah, Pembenin yaptığı şu rezaleti görüyor musun? Siz arabalar çim üstünde oyun oynamamanız gerektiğini biliyorsunuz.
Evet ama ama ben benim söylemek...
Sırtımı döner dönmez mutlaka kötü bir şeyler oluyor. Şimdi bana ne söyleyecektin?
Ee, hiçbir şey. Hoşça kal.
Evet, yarışı sabırsızlıkla bekliyorum.
Ah olamaz. Zavallı pembe çok üzgün görünüyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, başla! Hadi hadi çocuklar koşun! Aa, olamaz, Tinto plastik engeline çarptı yine. Oo, olamaz. Dinky virajına Maxi önce giriyor. Arkasında turuncu ve üçüncü olarak Rory'yi görüyorum. Hadi Rory, ateşle motorunu oğlum.
Pembenin dediği gibi güç tek başına yeterli değil. Yanı sıra yetenek de gerekiyor.
Aa, işte bu harika bir sürüş tekniği gösterisiydi. Rory bunu kimden öğrendi? Öne geçiyor, öne geçiyor. Aa, aa, Rory kazanacak, Rory kazanacak. Aferin oğlum, böyle devam et. Devam et Rory, devam et. Aferin, kazanacaksın.
Oh hayır. Pembenin orada durması büyük haksızlık.
Ha? Rory durdu. Ne yapıyor bu, ne yapıyor? Maxi'nin kazanmasına izin mi verecek?
Yaşasın, ben kazandım. <laughs>
Rory, derdin nedir? İyi misin?
Ee, e, iyiyim Marşa. Aa, ama sana bir şey söylemem gerekiyor. Piknik örtüsünün üstünden geçen araba bendim.
Ne oluyor burada? Ne demek bu?
Yarış dışı kalması gereken bendim.
Ne olduğunu bana anlatır mısın lütfen?
Oh Pembe, özür dilerim.
Tamam, önemli değil Rory. Seni affediyorum.
Neden affediyorsun? Ne oldu?
Tabii benim de senden özür dilemem gerekiyor Pembe. Sana inanmadığım için lütfen affet.
Ee, sanırım şimdi başı dertte olan benim.
Ama yaptığın yanlışı açıkça itiraf ettin.
Ha? A, a,
Ve bana göre bu gerçek bir şampiyonun olmazsa olmaz özelliği olmalı.
ah, anlamıyorum.
Bu yüzden ikinizin de yer alacağı ikinci bir tur daha yapalım diyorum.
Kimse anlatmıyor. Ne olup bittiğini anlamıyorum. Ne olmuş? Kim ne yapmış? Biri bana anlatsın.
Sahi mi?
Neler oluyor? Neler olup bittiğini biri bana anlatabilir mi lütfen? Hiçbir şey anlamıyorum. Kimse anlatmayacak mı?
Rory'nin yaptığı yanlışı itiraf etmesi kolay olmamıştı ama dürüstlük ve haksızlığa karşı çıkmak gerçek bir şampiyonda olması gereken özelliklerdendi.
Ben burada kal. Lütfen. Lütfen biri anlatabilir mi? Kimse yok mu? Kimse anlatmayacak mı? Neler oluyor? Anlatmayacak mısınız? Öyle mi? Tamam, ben burada çöreğimi yerim. Hı.
Rory, Rory, o bir numara.